Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Kayseri'den arkadaşlar Ortahisar'a geldik. Oteli tanıtacağım şimdi size arkadaşlar. İnelim.
Tamam bak şöyle evet.
Burada bir süs havuzu var arkadaşlar.
Geldiğimiz yer Ürgüp müydü, Göreme miydi? Göreme miydi, Ürgüp müydü ilk?
Kuğulu. Burada bir çeşme var arkadaşlar.
Göreme. Neydi?
Burada masalar var arkadaşlar.
Göreme, Ürgüp Her şeyi tek tek.
İki tane.
Burası çok güzel bir yer. Okursun sen Ortahisar'ı, tamam mı?
Arkadaşlar şimdi odamıza iniyoruz.
Beraber şey yapalım. O yağlı şeyleri de var. Yumurta tabak bölen gibi çıkalım.
Burada bir telefon var arkadaşlar. Böyle burada bir yatak var kardeşimin. Burada benim yatağım var. Burada böyle iki tane koltuk var böyle arkadaşlar. Burada ışık var böyle. Arkadaşlar bunun ışığı da var. Herhalde ortadaki. Burada bir televizyon var arkadaşlar. Çantalarımız var. Burada annem ve babamın yatağı var. Böyle. Böyle. Bir makyajımız var. Aynası var. Bu dolabı arkadaşlar. Bornoz. Altta dolaplar var. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Burada banyomuza geliyoruz arkadaşlar. Burada bir böyle hmm, sabun var. Burada böyle musluğumuz var. Şöyle açayım. Arkadaşlar burada bunlarımız var. Bakalım. Bunun içinde ne var arkadaşlar? Arkadaşlar içinden bir tıraş köpüğü çıktı. Böyle bir e, tıraş tıraş jileti arkadaşlar. Kutumuza yeri koyalım. Arkadaşlar bir kutumuz daha var. Arkadaşlar kardeşim de burada.
Arkadaşlar Arkadaşlar böyle bir kutu da var. Bunun içinden arkadaşlar bone çıktı. Ee, silmek için makyaj. Bir pamuk çıktı. Kulak temizletme şeyi çıktı arkadaşlar. Törpü için tarak çıktı.
Ben.
Arkadaşlar burada büyük bir e, banyomuz var. Bayağı büyük. Arkadaşlar buradan açılıyor. Arkadaşlar burada bakalım. Şampuan falan var arkadaşlar. Şurada bakabiliriz. Arkadaşlar bu banyo köpüğü. O da bu da banyo köpüğüdür. Bu ne? Bu da banyo köpüğü. Arkadaşlar bunda yazmıyor. Bunlardır şampuandır. Arkadaşlar burada da bir duş var. Burada bir duş var arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna abone olmayı, kendinize iyi bakmayı, güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.